Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Call of Duty Mobile oynayacağız. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Evet. Bu her zamanki gibi. Evet. Arkadaşlar bu oyun videosunu nereden çek çekiyorsun diye sormayın. Mobizen diye uygulama var arkadaşlar. Onu indirin. Or oradan ayarını siz yaparsınız zaten. Ee, o Mobizen'in üstüne tıklıyorsunuz. Orada e, e, bakın Mobizen'in böyle bir şey geliyor. Ya burada Mobizen yazıyor. Ben kendi resmi koydum. Buraya basıyorsunuz. Video başlıyor. Hmm. Neye girelim? Çok oyuncuya girelim. Çok oyuncuda ben şeye girmek istiyorum. Benim takım maçında hmm, neye girsem? Buna girmek istiyorum. Silahlara bakalım. M on altıyı değiştireyim ya. M on altı yerine şu efsanevi shotgun'ı almak istiyorum. Shotgun. Ama şu A K de güzel. Daha yeni fark ettim. Şu, şu shotgun'la A K, A K'nin şeyi aynıymış deseni. O yüzden öyle. Hadi bakalım. Bir dakika. Ben bunları kuşandım mı? Evet, kuşanmışım. Hadi bakayım. Bu maçı hakkımla alacağım. Hakkım, takkım, pakkım, çakkım. Hadi bakayım. Kimi? Of. Şu karaktere çok bayılıyorum arkadaşlar. Bakın kovboy var ya. O kovboyu çok bayılıyorum. Onun erkeği de efsane. Erkek erkek şeyi versiyonu. Ama ben sniper seçmeyeceğim. Aa bak. Ben burayı seçmeyecektim. Sniper seçeceğim ben. Arkadaşlar şuraya, şuraya gelirim, buradan sıkarım mesela. Ne? Ee, ne alsam? Cidden sniper alacağım. Planladığımız gibi.
Şuraya gizlensem mi ki? Yoksa tepeyi hemen alsam mı? Hadi be. Adam aldı. Evet, şuraya geçsem buradan herkesi alırım.
Tied for the lead.
Evet.
We've taken the lead.
Başka isteyen var mı? Tokat atarım.
It's too close. Fight harder.
Onu yapmayacaktın.
We lost the lead.
Uf, ikili, ikili combo.
Tied for the lead.
Sen de al. Sen de al.
We've taken the lead.
Dur lan. O adam hareketlendi. Aa,
It's too close. Fight harder.
bir dakika. Sıkıştırın.
We've taken the lead.
Helal. O buradan birisi gelmiyor değil mi? Durun şuraya duvar koyalım da bari gelemezsinler.
Lost the lead.
Bakın. Birileri gelmeyecek. Gelsin istemiyorum çünkü. Burası benim yerim. Adam adam adam. Ah, buldum.
Hostile hunter killer drone inbound.
Gel buraya. Dur. Dur dostum. Dur.
We tied for the lead.
Ya ne kıpırgak. Kıpırgakmışsınız ya. Bir dakika. Of. Bana sıkıyor.
We lost the lead.
Lan adam dibime kadar geldi mi? Oha gelmiş.
It's too close. Fight harder.
Vale şöyle dibime kadar gelmiş adam.
We've taken the lead.
Uf. So adamı vurdum, o da beni vurdu. Nasılmış? Şu A K M'yi alacağım. Ölüme doğru koşuyorum. Dur. Durun.
Online.
Ya nereden? Her yerden çıkıyorlar. Sen onu al. Helal. Ya adamları vuramıyorum. M dört alalım hadi bakalım. Hadi bakayım. Kim kim kimi alacakmış şimdi görün. Çek. Korkak.
Geber.
Keep on them. We're winning this one.
<laughs> Saçma.
We tied for the lead.
Şu sniper'a biz tekrar geçelim.
We lost the lead.
Dur geçemedim. Şuraya çıkacağım. Neyse burası da olur.
Hostile Predator missile inbound.
Hadi bakalım burada çalışalım. İşlemedi ki, işlemedi ki. Headshot. Ne yaptı adam? Anne bomba attı. Of, iyi oynuyormuş ha. O bana bakar ya nasıl çıkmış. O öldürdüğü benim arkadaşlar. Ha beni öldürmüş. Benden ne istedin ya? Enes yiyen eşek. Enes yiyen eşek.
Horrific Mission profile failed.
Enes yiyen eşek. Tamam, çerçeve verdi. O çerçeveyi bir kurcalayalım bakalım. Nasıl bir şeymiş. Bir dakika. Benim kendi... Heh, buradan. Buradan avantaj. Ama şu da çok güzel. Nişancı çerçevesi diyor. yüz seviyede alırsın diyor. Tamam. Sevdim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar da. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ben de Battle Royale oynayayım. Hadi. Hadi bay bay. Like atıp abone olmayı unutma. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.